Kahramanmaraş'ta sıcak havalar yakıyor. Termometreler 40 dereceye çıktı. Haziran ayının gelmesiyle birlikte hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerine çıktı. Kahramanmaraş'ta sıcakların aniden 10 derece artması vatandaşları bunaltıyor. Şehrin sakinlerine bu kavurucu sıcaklarla nasıl başa çıktığını sorduk. İşte aldığımız cevaplar.
Adana'ya gidiyoruz.
Yani en azından deniz var. Burada da ben geçen gördüm, sahil yapmışlar ama ya ben doğal seviyorum.
Yani sıcakta dondurmadır, karlamadır, buzlaçtır.
Bu kavurucu sıcaklarda ne yapıyorsunuz? Nereleri tercih ediyorsunuz?
Valla ben motorla gölgede, öncelikle gölgede gidiyorum. Ben bunları içiyorum. Su bulmaya çalışıyorum. Yani böyle bir yüzecek yer falan, o tarzda bir yer arıyorum.
Sıcak havalarda soğuk içecekler içilir. Doğal limon içilir. Serin yerlere gidilir. Buzlu olmamak şartıyla soğuk su içilir.
Maraş'a gelip bol bol dondurma yiyeceksiniz. Fırınızımız var güzel. Kaplıcalarımız var. Ardıç suyumuz var. Yeşil göğümüzümüz var. Yedi kuyular var. Güzel yerlerimiz var yani.